Abi neyin var? Geldiğinden beri ağzını bıçak açmıyor. Canını sıkan bir şey mi oldu? Onun yüzünden değil mi? Halide sıktı canını. Ben sana söylemiştim. Onun nasıl bir şeytan olduğunu, ondan uzak durman gerektiğini. Onun için üzülmeye, canını sıkmaya değmez. İnan bana. Halide sana layık değil.
Halide hamile.
Ne?
Karnında benim çocuğumu taşıyor. Ama bunu inkar ediyor. Kemal'denmiş. Öyle diyor.
Bu doğru olabilir mi?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bunu onun yanına bırakmayacağım. O benim daha kim olduğumu anlamadı. Bana yalan söylemek neymiş göstereceğim ona. Benimle oyun oynamanın cezasını çekecek.
Merak etme abi. Halide seninle gelmek zorunda kalacak.
Nasıl?
Hamile olduğu duyulursa rezil olur. Adana'da barınamaz. Öyle değil mi?
Günaydın Serap Hanım.
Günaydın.
Bir bayan geldi, sizi bekliyor içeride. Yeni odanızda bekliyor Serap Hanım.
Ha. Burası artık o kadının odası değil mi?
Senin ne işin var burada?
Konuşmamız lazım Serap.
Öyle mi? Mesele nedir?
Halide'den çiftliği nasıl geri alacağını biliyorum.
Nasıl?
Halide ile ilgili bir şey öğrendim. Hem de öyle bir şey ki ondan çiftliği geri almakla kalmayıp Kemal'den boşanmasını bile sağlayabilirsin. Yani Halide'den sonsuza dek kurtulabilirsin.
Yasin Ağa, ahırlar çok bakımsız kalmış. Oraları bir düzenleyiver.
Baş üstüne efendim.
Bahçeler ne durumda?
İyi durumda efendim.
Bundan sonra çiftlikte her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorum Yasin Ağa. Siz niye oturuyorsunuz orada? Hadi işinize.
Şu samanları çuvallara doldurun. Çabuk hadi bakayım.
Çiftliğin toparlanabilmesi için ne kadar para gerekiyorsa tespit et.
Baş üstüne.
Kışa girmeden hepsinin tamamlanmasını istiyorum.
Anlaşıldı efendim.
Açın şu kapıyı.
Halide Hanım'ın emri var. Sizi bu çiftliğe sokmamız yasak.
Bana bakın. Halide Hanım burada geçici. Ben bu çiftliğe geri döneceğim. Ona göre ayağınızı denk alın. Benim kafamın tasını attırmayın. Yoksa sizi kapının önüne koyarım. Hadi açın şu kapıyı. Açın. Halide nerede?
Ay, siz buraya giremezsiniz.
Halide nerede dedim sana?
Ne oluyor burada? Gürültü ne?
Halide! Halide! Halide!
Sen nasıl girdin içeri? Defol git çiftliğimden.
Hayır Halide. Asıl sen defolup gideceksin bu çiftlikten.
Yine neden bahsediyorsun sen?
Her şeyi biliyorum. Ekrem'le aranızda geçenleri. Gebe olduğunu. Onun çocuğunu taşıdığını. Her şeyi. Beni ahlaksızlıkla suçlarken yediğin haltlar duyulursa ne yapacaksın? Ha? Nasıl yaşayacaksın burada? İnsanın içine çıkamayacaksın. Herkes arkandan konuşacak. Çiftlikteki yanaşmalar bile dedikodunu yapacak. Muzaffer Dinç Aslan'ın kardeşi gayrimeşru çocuk taşıyor diyecekler. Bütün bunları göze alabilecek misin Halide? Çiftliği bana vereceksin. Kemal'den de derhal boşanacaksın. Ondan sonra da Adana'dan defolup gideceksin. Anladın mı? Yoksa dediklerimi bir bir yaşarsın. Ahlaksızlığını herkes öğrenir. Herkese rezil olursun Halide. Anladın mı? Defolup gideceksin bu çiftlikten.
Hayır Serap, hiçbir yere gitmiyorum.
Haysiyetinden, onurundan daha önemli bu çiftlik, öyle mi?
Serap, ben evli bir kadınım. Evli bir kadının hamile olmasından daha tabii ne olabilir? Ha? Bu durum niçin bir rezillik olsun ki? Ha, senin gibi dul olsaydım evet. Rezil olabilirdim. Herkesin diline de düşebilirdim. Ama değilim. Unuttun galiba. Ben hala Kemal'le evliyim.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne demek istediğim çok açık. Ben bir ahlaksızlık yapmadım. Karnımdaki bebek Kemal'den.
Ne? Yalan söylüyorsun.
Bu durumda hiçbir şey yapamazsın.
Kemal'den asla olamaz o çocuk.
Bu durumdan nasıl bu kadar emin oluyorsun?
Seni aşağılık yalancı!
Çabuk. Çık çiftliğimden. Yoksa jandarma çağıracağım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.